Herkese selam. Hani İngilizce'de bugün Ekim'in 9'u deriz ya, bu neden bu kadar tuhaf geliyor hiç düşündünüz mü? Sayılar, saatler, tarihler. Bu üçlü kabul edelim bazen gerçekten de insanın kafasını karıştırabiliyor. Ama hiç endişelenmeyin. Bu anlatımda bütün o sırları tek tek çözeceğiz ve sonunda her şey tıkır tıkır yerine oturacak. Hazırsanız haydi başlayalım. İşte bakın, bütün bu maceranın sonunda ulaşmak istediğimiz yer tam olarak bu cümle. Today is October 9th. İlk bakışta çok basit görünüyor, değil mi? Ama bu anlatımın sonunda bu cümlenin her bir parçasının ardındaki mantığı tam olarak kavramış olacaksınız. Yani bu bizim zirve noktamız. Ve işte asıl gizem de tam burada başlıyor. Neden dümdüz October 9 demiyoruz da sonuna o garip "th" sesini ekliyoruz? Merak etmeyin, bu ufacık detayın arkasında yatan o basit kuralı bir anladınız mı? İngilizce sayılarla aranızdaki bütün o buzlar eriyecek. Hadi bakalım, bu bulmacayı şimdi adım adım çözelim. Peki bu T gizemini çözmek için nereden başlamalıyız? Tabii ki en temelden, sayılardan. Çünkü İngilizce'de aslında iki farklı sayı ailesi var. Ve ben sizi bu iki aileyle tanıştırdığımda tarihlerle ilgili bütün kafa karışıklığınız bir anda ortadan kalkacak. İşte o iki aile karşınızda, miktar sayıları ve sıra sayıları. Aslında çok basit. Miktar sayıları kaç tane sorusuna cevap veriyor. 1, 2, 5 elma gibi. Sıra sayıları ise adından da anlaşıldığı gibi bir şeyleri sıraya koyuyor. Birinci, ikinci, beşinci sıra. Ve evet, bizim o tarih bulmacamızın anahtarı da tam olarak bu sıra sayılarında saklı. Miktar sayıları aslında bizim en yakın arkadaşlarımız. Günlük hayatta sürekli kullandığımız sayılar. Mesela I have one dog, yani bir köpeğim var derken ya da there are five pencils, yani beş tane kalem var derken hep bunları kullanırız. Kısacası bir şeyin adedini, miktarını belirtirler. Bu sayıların aslında çok basit bir mantığı var. Bakın, 13'ten 19'a kadar olan sayılar hep teen ile bitiyor. Hani İngilizce'de genç demek olan teenager kelimesi var ya, kökü de oradan geliyor. Çok mantıklı, değil mi? Onluk sayılarsa genellikle T ile biter. 20, 30, 40. 21 gibi ara sayıları söylemekse aynı Türkçedeki gibi. 21. Yani kolay kısmı buydu. Ve şimdi geldik gizemi çözecek olan asıl kahramanlarımıza, sıra sayılarına. Yani bir yarışta kimin birinci geldiğini söylerken ya da bir ayın kaçıncı gününde olduğumuzu belirtirken kullandığımız sayılar. Bizim o en baştaki October 9th ifademizdeki sihirli the de işte tam olarak buradan geliyor. Tamam. Şimdi dikkatler buraya bakın. Burası en önemli kısım. Diğer bütün kuralları unutsanız bile bu üçünü mutlaka ezberlemeniz gerekiyor. Birinci, ikinci ve üçüncü kelimeleri tamamen özeldir, genel kurala falan uymazlar. First, second, third. En çok bunları kullanacağız ve en önemlileri de bunlar.
O özel 3 sayıdan sonra derin bir nefes alabilirsiniz çünkü işimiz inanılmaz derecede kolaylaşıyor. Geri kalan sayıların neredeyse tamamı için tek bir kural var, o da şu. Sonuna sadece th ekleyin. İşte bu kadar basit. Gelin bu kuralın nasıl işlediğine bir bakalım. 4, fourth oluyor. 17, 17th. Peki 24'e ne diyeceğiz? İşte burada küçük bir püf noktası var. Sadece son rakamı sıra sayısına çeviriyoruz. Yani 24th. Aynı mantıkla 31'de ne oluyor? 31st. Gördünüz mü? Temel kuralları bir kere bildikten sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Harika. Sayıların sırrını çözdük sayılır. Peki şimdi bu yeni süper gücümüzü günlük hayatta nerede kullanabiliriz? Mesela saati söylerken. İngilizce'de buçuk demenin biraz daha havalı bir yolu var. Half past. Bu tam olarak saati yarım geçti anlamına geliyor. Yani 2.30 için half past two diyoruz. Yani saat 2'yi yarım geçmiş. Oldukça basit, değil mi? Aynı mantıkla çeyrek içinde quarter kelimesini kullanıyoruz. Eğer saat 4'ü çeyrek geçiyorsa quarter past four diyoruz. Peki ya 5'e çeyrek varsa? O zaman da quarter to five diyoruz. Buradaki to kelimesi bir sonraki saate doğru gittiğimizi, yani kala olduğunu belirtiyor aslında. Biliyorum, biliyorum. Bu geçe yani past ve kala yani to ifadeleri ilk başta insanın beynini bir anlığına düğümleyebiliyor. Dur ya, hangisiydi diye düşünebilirsiniz. Ama durun, size harika bir haberim var. Çünkü günümüzde özellikle de herkesin telefonundan saate baktığı bu dijital çağda çok daha basit ve popüler bir yöntem var. Bu yöntemle kafanızın karışması imkansız ve her zaman doğruyu söylersiniz. İşte o sihirli yöntem. Gördüğünüz rakamları sırasıyla okuyun, hepsi bu. Saat 7 mi 10 gösteriyor? 7:10. 8:25 mi? 8:25. Gerçekten bu kadar basit. Bu yöntemle asla yanlış yapma şansımız yok ve zaten özellikle Amerikalıların çoğu da saati aynen bu şekilde söyler. Tamam, sayıları öğrendik, saati söylemeyi de cebe attık. Artık en baştaki o büyük bulmacamızı, yani tarihleri çözmek için son birkaç parçayı daha bir araya getirme zamanı geldi. İşte o son parçalar da burada. Günler ve aylar. Bunları büyük ihtimalle zaten biliyorsunuzdur ama asla unutmamanız gereken altın bir kural var. İngilizce'de gün ve ay isimleri cümlenin neresinde olursa olsun her zaman ama her zaman büyük harfle başlar. Bu gerçekten çok önemli bir yazım kuralı. Evet, artık cephaneliğimiz tam anlamıyla dolu. Sayıları biliyoruz, günleri, ayları ve en önemlisi sıra sayılarını biliyoruz. Yani en baştaki görevimizi tamamlamaya ve o tarih bulmacasını sonsuza dek çözmeye artık hazırız.
Ve işte yine o cümleyle karşı karşıyayız. Ama bu defa her şey farklı, değil mi? Artık bu cümleye baktığınızda anlamsız harfler değil, bir mantık görüyorsunuz. October bir ay ismi, tamamdır. Ninth ise artık bizim için sadece 9 değil, 9. gün anlamına gelen bir sıra sayısı. İşte bu kadar, bulmaca çözüldü. İşte tarih söylemenin basit formülü de bu. Önce ayın adını söylüyoruz, hemen arkasından da o günün sıra sayısını ekliyoruz. Mesela it's January 1st, yani ocağın birincisi ya da it's March 3rd, Mart'ın üçüncüsü gibi.
Gelin birkaç örnekle iyice pekiştirelim. 1 Ocak için ne deriz? January 1st. 3 Mart için March 3rd. Peki ya 22 Nisan? April 22nd. Gördüğünüz gibi hep o başta öğrendiğimiz özel kurallar, yani first, second, third ve genel th kuralı sürekli karşımıza çıkıyor.
Artık bütün bilgilere sahipsiniz. Şimdi sıra sizde. Bu bilgiyi hemen kullanma zamanı. O zaman soruyorum. Peki sizin doğum gününüz ne zaman? Bunu yeni öğrendiğiniz bu formülle İngilizce nasıl söylersiniz? Şöyle bir düşünün bakalım.
Cevabınızı işte bu basit kalıpla verebilirsiniz. My birthday is on diye başlayıp ay ve sıra sayısını ekleyerek. Mesela My birthday is on April 22nd. Tebrikler! Artık İngilizce'de sayılar, saatler ve tarihler sizin için bir sır değil, kullanabileceğiniz bir araç.